İşte iki fotoğraf. Biri Yunan Üniversitesi'nden, biri Türk Üniversitesi'nden. Bu bir eğitim yeri. Yunan Üniversitesi'nde mezuniyet töreni. Hangisinin Türk, hangisinin Yunan olduğunu söyleyebilen var mı? Fark edeceksiniz ki ne Türk kimliği var ne Yunan kimliği. Birçok Türk kardeşimiz bu kazanan aday İngiltere'nin ajanı diyor. Peki Anadolu'daki milyonlarca Türkçe ne diyeceksiniz? Babaları Türk, anneleri Türk. Ama Türkiye'yi bölmek isteyen partilere oy veriyorlar. Bunlar Türk okullarında yetişti. Eğer hainler ve ajanlar varsa bu sadece Cumhuriyet Halk Partisi ya da kazanan aday değil. Asıl ajan Türk okullarında okutulan ders kitaplarıdır. Araştırın. Türkiye'deki okullarda neler öğretiliyor ki milyonlarca Türk genci bu hale geldi? Asıl ajan Türk okullarında ve üniversitelerinde öğretilenlerdir. Milyonlarca Türk genci size, orduya, devlete, Türkiye'ye karşı, Türk diline, İslam'a, Türk ırkına düşman ben bunun bir ulusal güvenlik meselesi olduğunu söylüyorum. Türkiye askeri olarak yenilemez. Ama Sultan Abdülhamit nasıl yenildi? Askeri olarak değil, kendi çocukları ona karşı savaştırıldı. Çünkü Sultan Abdülhamit okulları ateistlere ve yozlaşmışlara bıraktı. Rıza Nur'un anılarını okuyun. Diyor ki: "Lisedeyken içki içerdik." Sultan Abdülhamit döneminde lise öğrencileri içki içiyor, kızlarla zina yapıyorlardı. Devlet ve polis gücü neredeydi? Rıza Nur'un anılarını okuyun. Atatürk döneminde sağlık bakanı olan bu adam ateisti. Bu, Sultan Abdülhamit döneminde Türk Müslüman aklının ve eğitimin ne hale geldiğinin utanç verici bir kanıtı. İnsanlar soruyor, Sultan Abdülhamit nasıl düştü? Mason komplosu mu? Hayır, Sultan Abdülhamit'i düşüren eğitim bakanlığındaki yozlaşma, Sultan Abdülhamit'in üniversitelerindeki yozlaşma, okullarındaki yozlaşmadır. Kıbrıs seçimlerini anlamak için 100 yıl geriye gitmeliyiz. Bu bize şunu gösterir. Türkiye işgal altında. Kuzey Kıbrıs işgal altında. Bu bir gerçek. Sayın seyirciler, Türkiye'yi işgal eden parti 100 yıl önce Selanik'ten geldi. Bu gizli batıni parti Selanik'ten geldi. Selanikliler Babil partisinden gelenlerdir. Hazreti Osman'ı öldürenler, Emevi devletine komplo kurup yıkanlar, Abbasi halifesi mütevekkilin kovduğu kişilerdir. Endülüs'e gittiler, sonra Selanik'e geldiler. Sultan Abdülhamid'i devirdiler, Osmanlı devletini yıktılar ve bugün bile Türkiye'yi yönetiyorlar. Hala buradan çıkmadılar. Kanıt şu, Yunanistan, yani Selanik'ten gelen Yunan Partisi bugün bile Türkiye'yi yönetiyor. Yunan putperest dini Türkiye'deki hayatı ve toplulukları yönetiyor. İslam dünyasında ve ötesinde egemen. Bakın sayın seyirciler bu bir heykel, bir Yunan kadını heykeli. Tabii ki kadının göğsü açık. Ben daha ehven bir heykel seçtim. Tamamen çıplak heykeller de var. 3000 yıl önce Yunanistan sokaklarında kadınlar çıplak gezerdi. Peki ne oldu? Hristiyanlıkta bir devrim oldu. Hristiyan kadınlar 100 yıl boyunca başörtülüydü. Ama bu batıni parti Hristiyanlığa karşı bir devrim yaptı. Hristiyan kadınları ezdi, başörtüsünü çıkarmaya zorladı ve Müslüman topraklarında da aynısını yaptı. Türkiye'de bunlardan biri. Bugün Yunan kültürü ve yaşam tarzı hakim. Bir kız öğrenci okula kolsuz kıyafetle giderse sorun yok ama başörtüsüyle giderse yasak. Hemen eski Yunan putperest Engizisyon mahkemeleri devreye giriyor. Türkiye'de başörtüsü yüzünden idamlar oldu. Bakın Mısır'ın sömürgeleştirilmesi adlı bir kitapta İngiliz tarihçi Tim Mitchell Türkiye'de ve Kuzey Kıbrıs'taki seçim yenilgisini açıklıyor. Ne diyor? Önce bedenlerini kontrol ettik. Müslüman Mısırlıların bedenlerini. İngiliz ordusu Mısır'a geldi. Bedenlerini kontrol ettik, esir aldık, idamlar yaptık. Sonra okulları kontrol ettik, eğitim müfredatını değiştirdik. Artı Mısır'da sahte bir tarih yazdılar. Şimdi konuştuğumuz Arapça, Kur'an'dan uzak bir Arapçadır. Müslüman olarak Kur'an'ı dinliyorsun ama anlamıyorsun. Neden? Çünkü halkın fasih dilini sahte bir dille değiştirdiler. Kur'an aslan için kasvara kelimesini kullanıyorsa, sen eset kelimesini kullanıyorsun. Kur'an daire için felk kelimesini kullanıyorsa, eğitimde başka bir Arapça kelime kullanılıyor. Böylece Kur'an'ı okuduğunda anlamıyorsun. İşte bu işgal böyle oldu. Türkiye'de olan da bu. Selanik Partisi 1909'da Sultan Abdülhamid'i devirdi, dar ağaçları kurdu. Osmanlı Devleti'ni yıktılar, sonra Türk Müslüman alimleri dar astılar. Bunu meydanlarda yaptılar, fotoğrafladılar ve gazetelerde yayınladılar. Türk halkı esir oldu, eğitimi sahteleştirdiler, Kur'an harflerini yasakladılar, başörtüsünü yasakladılar. Öyle bir kinle ki Türk kabilelerini yok ettiler. Bir Türk şeyhinin YouTube'daki konuşmasını dinledim. Diyor ki, benim kabilemi üçe böldüler. Kardeşim anladık sen Osmanlı Devleti'ne ve İslam'a karşısın. Senin kabilelerle ne işin var? Ben bir Türk kabilesiyim, özgürüm. Neden babamın ve dedemin adını değiştiriyorsun? Kabileleri yok etmek istediler. Çünkü kabile, Türk kadınını, namusunu, şerefini korurdu. Bir kadın boşanırsa ya da kocası ölürse kabile ona bakardı. Devlet yıkıldığında bu kabileler devleti yeniden kurardı. Ama onlar kabileleri yok ettiler. Bizim Arap ülkelerimizde de kabileleri yok ettiler. İşte iki fotoğraf. Biri Yunan Üniversitesi'nden, biri Türk Üniversitesi'nden. Bu bir eğitim yeri, Yunan Üniversitesi'nde mezuniyet töreni hangisinin Türk, hangisinin Yunan olduğunu söyleyebilen var mı? Fark edeceksiniz ki ne Türk kimliği var ne Yunan kimliği. Platon ve Aristo dönemindeki kimliğe geri döndük. Eflatun ve Aristo'yu hatırlıyor musunuz? Okullarda bize Eflatun ve Aristo'yu ve ruhların reenkarne olduğunu öğrettiler. Ama İmam Ebu Hanife'yi, İmam Malik'i, İmam Şafii'yi öğretmediler. Sahabelerin tarihini öğretmediler. Amr İbnül As'ı, Muaviye bin Hudeyci, Mısır'ı fetheden sahabeleri öğretmediler. Eflatun ve Aristo'yu öğrettiler. Yani felsefe diye bir ders var, bunu ezberlemek zorundasın, bunda başarılı olmalısın, yoksa üniversiteye giremezsin dediler. Ama İslam dersi önemli değil, Kur'an ezberleme, hiçbir şey ezberleme. Ama onların dinini, yani felsefelerini ezberlemek zorundasın. Onların felsefesi bir din. Yunan felsefesi, Tanrı'nın olmadığını, ruhların reenkarnı olduğunu, Maddenin ebedi olduğunu söylüyor. Biz Allahu Teala'nın ebedi olduğuna, maddenin yok olacağına inanırız. Kadınların kıyafetleri meselesi İslam'da, Hristiyanlıkta ve Yahudilikte kadın başörtüsü takar, böyle giyinir. Ama dediler ki, hayır yasak. Üniversitelerde, okullarda, sokaklarda başörtüsü yasak ve size 3000 yıl önceki Yunan kadın kıyafetlerini dayatıyorlar. Sonra bu yalancılar bunun ilerleme olduğunu iddia ettiler. Hayır, bu gericilik. Eflatun ve Aristo'nun putperest Yunan dinine dönüş. Onlar kadını hayvan olarak görüyor, insan değil. Ama Allah biz Adem oğullarını şereflendirdik diyor. Şaşırtıcı olan, bize Eflatun ve Ariston'un hayatını, kadınlara yaptıkları hakaretlerini gizliyorlar. Hazreti Ayşe'yi Allah ondan razı olsun okullarda öğretmiyorlar. Bu büyük alime, büyük sahabeleri düzelten bir fakih, ümmetin en büyük alimlerinden biri olan bu kadının muhteşem zekası bize öğretilmiyor. Bugün Türk kimliğinden, Türk milliyetçiliğinden bahsediyorsun. Türk kimliği nerede? Türk milliyetçiliği nerede? Yunan putperest kimliği Türkiye'yi yönetiyor. Türkiye işgal altında, Türk üniversiteleri işgal altında, okullar işgal altında, Türk aklı işgal altında. Türk hükümeti bunu biliyor mu? Evet biliyor. Erdoğan ne yapıyor? Allah ömrünü uzatsın. Erdoğan işgal altında olan orduyu özgürleştiriyor, polisi, devlet idaresini, yönetim sistemini özgürleştiriyor. Ama hala işgal altında olan şeyler var. Ekonomi işgal altında, medya işgal altında, eğitim işgal altında, Türk aklı işgal altında. Türk dili işgal altında, Türk kültürü dışlanmış ve ezilmiş. Türk kıyafetleri yasak. Bugün bir Türk devlet memuru Sultan Mehmet Fatih'in kıyafetlerini giyemez, yasak. Yunanlıların kıyafetlerini giymek zorundasın. Yani Yunanistan Türkiye'yi işgal etti ve çıkmadı. Yunan halkını suçlamıyorum çünkü Yunan halkı da ezildi. Ama Selanik'teki bu Batıni Parti Anadolu'yu ve Müslüman topraklarını işgal etti ve hala çıkmadı. Bize dediler ki bakın Avrupalı kadın nasıl giyiniyor? Biz de öyle giyinmeliyiz. Avrupalı kadın gibi giyinirsek ilerleriz. Hayır. Dünyayı yöneten Avrupalı kadın kim? İşte burası Londra. YouTube'a Londra 1900 yazın. Londra sokaklarında İngiliz kadının nasıl örtü giyindiğine bakın. Bakın arkadaşlar tüm kadınlar vallahi bugünkü Müslümanlardan daha iyi başörtüsü takıyor. Oğlu dünyayı yöneten, İstanbul'u işgal eden İngiliz Hristiyan kadın bakın nasıl giyiniyor. 100 yıl önceki İngiliz Hristiyan kadının başörtüsüne bakın. Çocuklara bakın sayın izleyiciler İstanbul'u ve Kahire'yi işgal eden İngiliz ordusu. Anneleri böyleydi. Eşleri başörtüsü takıyordu. Ama İngiliz kadının kıyafetleri giderek yukarı çekildi. Şimdi İngiliz kızı sokakta çıplak geziyor. Amerikan kızı çıplak geziyor. Peki bu İngiliz kıza ne oldu? İngiltere yok oldu. İngiltere İmparatorluğu nerede? Küçük bir devlet haline geldi. Bugün Çin, İngiltere'yi ve Amerika'yı cezalandırıyor. Bu bir felaket. İngiliz Generali Gulub Paşa şöyle dedi. İngiliz İmparatorluğu yenildi. İmparatorluk yok oldu. Soruyorlar. Neden yenildik? İngiliz devletimiz nerede? Güneş batmayan imparatorluğumuz nerede? Gulub Paşa, imparatorlukların Çöküş Nedenleri adlı bir çalışma yaptı. İslam medeniyetini, Osmanlı Devleti'ni, Emevileri, Abbasileri, Endülüs Müslümanlarını inceledi. İngilizleri, Fransızları ve diğerlerini inceledi. Dedi ki, başörtüsü takan ve bu kıyafetleri giyen kadın, imparatorluklar kuran çocuklar doğurur. Londra veya Paris sokaklarında kadınların çıplak gezdiğini görürsen, bil ki o devlet çökecek. Yani, devletin çöküşünü belirleyen birkaç şey koydu. Bunlar tank sayısı, asker sayısı, askeri eğitim ya da en modern silahlara sahip olmak asla değil. Bizde bir çalışma var. Yapay zeka ile bir Amerikan askeri, yanında karısı, yarı çıplak kıyafetler giyiyor en modern silahlara sahip. Ve burada yapay zeka ile bir Taliban askeri silahı çok eski, karısı peçe takıyor. Ölçütlere bakalım. Global Firepower sitesine girersen, orduları sıralayan site, Amerikan ordusu bir numara, Taliban ordusu ise tanınmış bir ordu bile değil. Ama sahaya inildiğinde Amerikan ordusu Taliban'la 20 yıl savaştı. Çin ordusu 20 yıllık bir savaşa dayanamaz. Hitler'in Almanya İmparatorluğu tüm genişlemesine rağmen 6 yılda çöktü. Japonya İmparatorluğu tüm genişlemesine rağmen 3 ya da 4 yılda çöktü. İtalya İmparatorluğu 5 yılda çöktü. Peki Taliban ilkel ve fakir silahlarıyla bir savaş maçı yaptı. Bugün bu bir futbol maçı gibi. Bir takım ben en iyiyim diyor. Diğer takım ben en iyiyim diyor. Hadi sahaya çıkın oynayın. Kim kazanacak görelim. 20 yıl savaşın sonunda Afgan ordusu kazandı. Bu Amerikan askeri ile Afgan askeri arasında bir savaş değildi. Bu çıplak gezen Amerikan kadını ile Afgan kadını arasındaki bir savaştı. Gulab Paşa bunu söylüyor. Kadınların kıyafetleri bir devletin yükseleceğinin ya da düşeceğinin göstergesidir. Düşünün neden bu Afgan askeri? Eğer karısına selam versem ya da yaklaşsam bu Afgan askeri ne yapar? Karısı, annesi, kızı için hayatını feda etmeye hazır. Ama Amerikan askeri, karısı barda başka biriyle, o başka biriyle. Şeyh Vecdi Ganim Amerika'dayken bir Amerikalı geldi ve dedi ki, beni İslam'a davet ediyorsun, neden? Dedi ki, İslam zinayı yasaklar. Amerikalı dedi, bu çok kötü, her gün başka biriyleyim. Ona dedi, annenin zina yapmasını kabul eder misin? Amerikalı neden olmasın dedi. Annesinin zina yapmasını aldırmayan bir asker kızına da aldırmaz. Ondan vatanı Amerika Birleşik Devletleri için hassasiyet bekler misiniz? Savaşta askere vatan için feda ol diyoruz. Vatan nerede? Öldüm toprağa gömüldüm ne kazandım diyor. Vatanla ilişkin maddi bir ilişki ise hiçbir şey kazanmadım. İnsan ancak bir değer için feda olur. İslam'da bu değer cennettir sana cennet var denir. Vaat edilen şeyin kurban edilmeye değer olmalı. Vatan için feda ol diyorlar. Ama öldükten sonra toprağa gömülünce ne kazandım? Hiçbir şey. İslam'da İslam inancı var. Sana cennet var. Sayın seyirciler, dünyayı yöneten, birinci ve ikinci dünya savaşlarını kazanan Amerikan askerinin annesi, karısı ve kızı başörtülüydü. Türkiye'de yıllarca başörtüsü yasaklandı. Erdoğan geldi, özgürlüğü geri getirdi. Ama Kuzey Kıbrıs'ta yasak. Bu, olacak felaketin göstergesi. Cahiliye döneminde Araplar, Peygamber Efendimiz zamanında kafirler bile kadının deve üstünde hevdecin içinde olmasına dikkat ederdi ki kimse onu görmesin. Hazreti Osman Allah ondan razı olsun, müminlerin emiri, raşid halifelerin üçüncüsü. Onu öldürmek için evine girdiler. Karısı dedi ki: "Saçımı açayım mı? Kıskançlık bilirsiniz, biz bunu gördük. Mesela köylülerde iki adam kavga ederse kadın gelir, başörtüsünü indirir, adamlar kavgayı durdurur. Çünkü kadının saçını görmek ayıp." Hazreti Osman karısına dedi, vallahi öldürülmem, senin saçının görülmesinden daha ehvendir. Soruyoruz, devleti kuran, doğudan batıya orduları yöneten kim? Amr İbnül As, Ebu Bekir, Ömer bin Hattab, bu güçlü sahabeler kim? Peygamber Efendimiz onlara kıskançlığı öğretti. Onlarda zaten kıskançlık vardı, değerleri vardı, cesaretleri vardı. Eksik olan programdı, o da İslam'dı.